Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz altmış iki sıra sayılı sigortacılık ile diğer bazı alanlara ilişkin kanunlarda ve bir kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümü üzerine konuşma yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekran başında bizleri izleyen Yüce Türk milletinin tüm fertlerini saygılarımla selamlıyorum. Tüm insan, insanlığı etkisi altına alan koronavirüs salgını ile birlikte küresel anlamda ekonomi dengeleri değişmiş, ülkeler ekonomik reformlara yönelmek zorunda kalmış ve dolayısıyla bir takım düzenlemelere ihtiyaç duyulmuştur. Şu anda görüşmekte olduğumuz kanun teklifiyle ülkemizde salgın sonrasında yap, e, salgın sonrası dönemin yapılanmasına uygun, sürdürülebilir, güçlü ve kaliteli büyümenin sağlanabilmesi için hazırlanan ekonomi reformları paketiyle makroekonomik istikrarın temini, rekabetçi üretim, verimlilik artışları, şeffaf, öngel, öngörülebilir ve hesap verilebilir yönetişim amaçlanmaktadır. Bu kapsamda teklifle bütçe hazırlık sürecinin sadeleştirilmesi kapsamında orta vadeli program ve orta vadeli mali planın tek bir belge haline getirilmesi teklif edilmektedir. Bu kapsamda beş bin on sekiz sayılı kanunun farklı maddelerinde yapılan değişiklikle orta vadeli mali, mali plan ibarelerinin kaldırılmasına yönelik düzenleme yapılacaktır. Bu değişiklikle beraber mevzuatta orta vadeli mali plana yapılan atıflar orta vadeli programa yapılmış sayılacaktır. Bilindiği üzere kısa bir süre önce Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir tarihli ve yetmiş üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı halinde iki ayrı bakanlık olarak yeniden teşkilatlandırılmıştır. Yapılan bu düzenlemenin beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na ekli bir sayılı cetvele işlenmesi görüşmekte olduğumuz teklifle öngörülmektedir. Ben de bu vesileyle bir kez daha buradan göreve atanan bakanlarımıza başarılar diliyor, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli milletvekilleri, yapılması öngörülen bir başka düzenleme ise beş bin dört yüz on bir sayılı Bankacılık Kanunu ile ilgili. Teklifle yapılacak olan değişiklikle Finansal Sektör Komisyonu'nun kaldırılması öngörülmektedir. beş bin altı yüz seksen dört sayılı Sigortacılık Kanunu'nda yapılan düzenlemelerde ise sigorta ve reasürans yani ikili sigorta teminatı bulunamayan riskler ve özellik arz eden riskler için daha hızlı çözüm üretilebilmesi amacıyla Özel Riskler Yönetim Merkezi'nin kurulması amaçlanmaktadır. Teklifle merkezin yönetim kurulunun kimlerden oluşacağı ve üyelere toplantı ücreti ödenmesinin düzenlenmesi sağlanacaktır.
Cumhurbaşkanlığı kararıyla Merkezin Doğal Afet Sigortaları Kurumu'na ve Tarım Sigortaları Havuzu'na ikili sigorta teminatı verebilmesi veya bu kurumlardan ikili sigorta desteği alabilmesi teklif edilmektedir. Terör, savaş hali, doğal afetler ve benzeri olağanüstü durumlarda yurt içinden veya uluslararası piyasalardan sigorta veya ikili sigorta teminatı sağlanamaması ya da sağlanmasında güçlük bulunması ve Cumhurbaşkanlığının gerekli görmesi halinde sivil hava ve deniz ulaş-, ulaşım araçları için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca sigorta veya ikili sigorta teminatı sağlanmasına karar vermeye Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yetkilendirmesi öngörülmektedir. Bir başka madde ile mevcutta faaliyet göstermekte olan havuz, organizasyon veya işbirliği mekanizmalarının özel riskler yönetim merkezi bünyesine geçmesi ve bunların yapmış olduğu görevlendirme ve sözleşmelerin kendiliğinden sona ermesi sağlanacaktır. Değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz teklifle çek ibraz yasasında düzenlemeler öngörülmektedir. Teklifle ibraz süresinin son günü otuz Nisan iki bin yirmi bir ila otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasına isabet eden veya ibraz süresi bu tarihler arasında başlayan çeklerin ibraz süresinin otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar durması, çeklerin belirtilen tarihler arasında ibraz edilmesi ve çek karşılığının tamamen bulunması halinde ödeme yapılması, ancak çek karşılığının bulunmaması veya kısmen bulunması halinde ise karşılıksızdır işlemi yapılmaması, belirtilen tarihler arasında ibraz edilemeyen veya ibraz edildiği halde karşılıksızdır işlemi yapılmayan çeklerin bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren kalan ibraz süreleri içinde ibraz edilebilmeleri sağlanacaktır. Bu düzenlemelerin yanında esnaflarımızın başlıca taleplerinden biri olan sicil affına değinmek istiyorum. Bize göre özellikle de salgın döneminden etkilenen esnaflarımıza derin bir nefes aldıracak kapsamlı ve uygulaması tercihe bırakılmayacak bir sicil affının sağlanması gerekmektedir. Birçok esnaf bankalara gittiğinde kara listede olduğu için kredi kullanamamaktadır. Çünkü daha önceki yıllardan kredi kartı, kredi ve benzeri gibi ödemeleri aksadığı için daha sonra borçlarını ödemiş olsalar dahi kara listeye alınmaları sebebiyle bu durumdan kurtulamamaktadırlar. Bize göre genel ya da en azından pandemi dönemine ait borçları kapsayan sicil affı esnafımıza can suyu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra Uzun süredir iş dünyası, vergi mükelleflerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımız yoğun bir şekilde matrah artırımı yapılmasını talep etmektedirler. Vergi mükellefleri açısından kasko sigortası niteliğinde olan matrah artırımının özellikle de böylesi bir dönemde ekonomide oluşabilecek daralmaların ve olası iş gücü kayıplarının önüne geçilebilmesi için bir an önce yapılması gerektiğini düşündüğümüzü belirtmek istiyorum. Son olarak Doğu Anadolu Projesi, Doğu Karadeniz Projesi ve Konya Ovası Projesi kalkınma idarelerinin görev sürelerinin uzatılması konularında düzenlemeler yapılmaktadır. Doğu Anadolu Projesi, Doğu Karadeniz Projesi ve Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdareleri iki bin on bir yılında beş yıllık süreyle kurulmuş, bu süre verilen yetkiye istinaden Cumhurbaşkanı kararıyla beş yıl uzatılmıştır. Bu idarelerin görev süreleri yasal olarak sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde sona ermektedir. Teklifte getirilen düzenlemeyle bu idarelerin görev sürelerinin Cumhurbaşkanı kararıyla beş yıllık uzatma yetkisine ek olarak iki defa daha beşer yıllığına uzatma yetkisi verilmektedir. Sözlerime son vermeden önce bir Kayseri milletvekili olarak, bir Kayseri sevdalısı olarak da Kayseri Spor'umuzun ligde kalmasından dolayı, ağır şartlarda ligde kalmasından dolayı diyeyim. Çünkü lig kırk iki hafta, kırk iki hafta içerisinde tüm maçlara baktığımızda Kayseri Spor'umuzun on beş puana yakın puanı maalesef çeşitli sebeplerden dolayı bize göre gasp edilmiştir. Bunun için de Kayseri Spor'umuzu ligde kalmasından dolayı son haftada da olsa başta Başkanımız Berna Gözbaşı olmak üzere yönetim kurulumuzu, teknik heyetimizi, futbolcularımızı ve Kayseri Spor'umuzun vefakar cefakar taraftarı, Kapalı Kale taraftar grubunu tebrik ediyorum. Kayseri Spor her zaman bu ligde olmayı hak eden bir takımdır diye düşünüyorum ve inşallah önümüzdeki sezonda bu tarz hataların yapılmayacağını ümit ediyorum. Kayseri Spor'umuzda da önümüzdeki sezonda başarılar diliyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da söz konusu teklifi olumlu değerlendirdiğimizi söylemek istiyorum, desteklediğimizi söylemek istiyorum. Vatanımıza ve milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.